İlk kaynak arkadaşlar Kur'an-ı Kerim. Bu konu hakkında Türkiye topraklarında belki herkesin fıkıhta Kur'an'ı kabul ettiğine dair bir icma söz konusu. Kur'an fıkhın kaynağıdır. Temel kaynağıdır. Öz kaynağıdır. Burada hepsinde anlaşıyoruz. Diğerlerinde ihtilaf ediyoruz. Lakin özellikle Kur'an'da hepimiz aynı düşünüyoruz. Yani fıkha kaynak olması hasebiyle. O yüzden zikredeceğimiz bahislerde pek ihtilaf bulamayız Türkiye coğrafyasında. Kur'an'ın lügat manasını inşallah göreceğiz. Kur'an hangi manaya geliyor? Kökü nedir? Kur'an'ın isimleri ve sıfatları var. Bunlara göz atacağız. Kur'an'ın tarifini ve açıklamasını inşallah alacağız. Kur'an'ın geçerlilik değeri üzerinde duracağız. 5 müsteşriklerin Kur'an'a yaklaşımlarını inşallah işleyeceğiz. Ki zannediyorum bu babları hakkıyla anlatabilirsek ve hakkıyla anlaşılırsa zannediyorum diğer daha mutavval olan, daha geniş olan kitaplara kardeşlerimiz bu mukaddimeden sonra inşallah girebilirler. Önce arkadaşlar Kur'an'ın lugavi manasına bakalım. Yani sözlük manasına. Sizler sözlüğü açtığınız zaman Kur'an maddesinde ne görüyorsunuz? Kur'an'ın özü nedir? Nereden Kur'an türemiş arkadaşlar? Bakıyoruz ki arkadaşlar bu konu hakkında birçok görüş var. 5 görüş zikrediyoruz arkadaşlar. Bunların ilki ise arkadaşlar El-Karine'den geliyor. Çoğulu ise El-Karain. Denir ki Kur'an buradan geliyor. Kur'an'ın bazı ayetleri bazılarına karine yani delil olduğu için demişler ki Kur'an karineden geliyor. Kur'an kelimesinin aslı temelinde karine yatıyor. Kimi ilim ehli de demiş ki hayır, bunun türediği bir asıl yoktur, öyle konulmuştur. İncil ve Tevrat'ta olduğu gibi. İncil'in aslı yoktur, Tevrat'ın o şekil vaaz olunmuştur. Kur'an'da böyle. Niye siz kaynak temel arıyorsunuz? Demişler. Üçüncü görüş ise kareneden geliyor. Bir şeyi diğer bir şeye yaklaştırmak, zammetmek gibi. Şimdi bakıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de sureler, ayetler birbirlerine ne olmuş? Zammedilmiş.
Yani demişler ki kara neden geliyor? Dördüncü bir görüş ise ki muteber bir görüş bu. Kara'dan geliyor. Lakin buradaki kara'a bizim bildiğimiz okumak değil de buradaki toplamak ve zammetmek. Kara'a şey'e kar'en der Arap ve Kur'anen. Yani bir şeyi ne yapmış? Toplamış ve birbirine zammetmiş. Ve sonuncu ve belki de en muteber görüş ise kara'eden geldiğidir. Kara'a yakra'u kıraeten ve Kur'anen. Yani okumak, yani mef'ul olarak gelmiş, yani mekru, okunan kitap olarak. Okunan kitap manasına geliyor. Hilaflar bunlar, ilim talebesinin bunları bilmesi gerekir. Ve son ikisi ise, özellikle sonuncusu ise en muteber görüş diyebiliriz. Tabi sizler usulü fıkha dair yazılmış kitaplara baktığınız zaman usulcüler tabi bu konuyu biraz uzatıyorlar. Uzatıyorlar. Ben sizlere başlıklarıyla zikrediyorum. Zaten bu konuya dair yazılmış bablara baktığınız zaman başlıkları göreceksiniz. Lakin şerh düşmüşler.